Geç kalma oğlum.
Mayra.
Okula... Dhruv.
Mayra. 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 Mayra.
Mayra. Mayra nerede?
Az önce çıkıp gitti.
Gitti mi? Ama nereye?
Evet, New York'a bir bilet. Birinci sınıf. Mayra Mehra. Teşekkürler.
O tablodaki sen değilsin. O tablodaki kadın bu hayatta en sevdiğim kadın. Ve o kadın sen değilsin Mayra Mehra. Çünkü o benim karım. Paro. Sen Dhruv ve benim için sadece bir kabussun. Sonsuza kadar unutmak istediğimiz bir kabus. Sana karşı sadece nefret duyuyorum. Sırf nefret.
Rudra?
İn.
Ne? Nereye?
Eve.
Ne?
Bayım, ne yapıyorsunuz?
Bavulları Ranawat malikanesine götür. Sen de benimle gel.
Rudra dur biraz, delirdin mi? Seninle o eve geri dönemem, isteme bunu.
Sana benimle gel dediysen benimle gel.
Ne? Rudra kes şunu. Gel deyince gelecek, git deyince gidecek miyim? Seninle o eve dönmüyorum, tamam mı? Bu da son sözüm.
Kendi isteğinle mi gelirsin yoksa seni zorla mı götüreyim?
Ne? Ama...
Ben bu durumdan sence memnun muyum? Sence benim çok mu hoşuma gidiyor? Sence durum ciddi olmasa buraya gelip böyle bir şey yapar mıyım? Atla.
Tamam. Konu nedir söyleyecek misin? Bir açıklama bekliyorum. Hop!
Rahat değilsen bana sarılmanı tavsiye ederim.
Teşekkürler, gerek yok. Motora nasıl binildiğini biliyorum ben. Yardım değil cevap istiyorum, söyle. Neler oluyor?
Gel benimle.
Neler oluyor söyle.
Ona bir bak.
Aman Allah'ım Dhruv.
Dhruv, ben buradayım. Mayra burada canım, bak.
Ben gidip su getireyim.
Dhruv bak. Buradayım canım, bir yere gitmedim ben.
Mayra.
Aman Allah'ım. Rudra çok ateşi var.
Evet var, hem de sabahtan beri.
Hemen doktor çağır, hemen.
Bana akıl verme. Asıl sen şu havaalanını ara. Uçak biletini iptal ettir. Bir yere gidemezsin. Dhruv iyi olana kadar buradan bir yere ayrılmıyorsun.
Ne yani? Sen bana emir mi veriyorsun?
Nasıl düşünüyorsan öyle olsun. Dhruv iyi olana kadar buradan hiçbir yere gidemezsin.
Biraz alçak sesle konuş. Dhruv çok hasta.
Bana akıl verme. Hele oğlumun iyiliğiyle ilgili sakın.
Ne kadar kabalaşabildiğini mi sanıyorsun? Benimle böyle konuşamazsın.
Hepsi senin yüzünden oldu. Onun bu halinin sorumlusu sensin.
Ne?
Ne oldu? Gerçekler acı mı geldi? Dün Paro gibi giyinip karşıma çıkmasaydın bugün bunlar hiç olmayacaktı. Dhruv dün konuştuklarımızı duymuş. O çok masum ve çok üzüldü. Son bir umudu vardı, onu da kaybetti. Sahte bile olsa belki de hiç sahip olmaması gereken bir umuttu. Sen hayatımıza zorla girmesen olmayacaktı da.
Hemen doktor çağır.
Sen ne yapmak istiyorsun?
Sana göre hepsi benim hatam, öyle mi? O zaman izin ver telafi edeyim. Dhruv tamamen iyileşene kadar bir yere gitmeyeceğim, tamam. Oldu mu?
दिल की धड़कन सुनी।